Ve evet dostlar, çok ama çok tarihi bir günlerden geçiyoruz. Aslına bakarsan biraz daha olayların netleşmesini beklediğim video yapmak için ama dün akşam büyük ölçüde netleşti ama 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 S E C'den tüm altcoin projelerine de çok önemli bir çağrı geldi. Bu çağrı yeni dönemde iddia ediyorum altcoin sepetleri yaparken kararlarımızı bütünüyle etkileyebilir. Bunları masaya yatırmak lazım. Ona geleceğiz ama öncesinde A B D piyasaları açılıp ekonominin altına dinamit döşenmesine saatler kala, ramak kala tabiri caizse F E D geri adım attı ve çıktı, ipten aldı. Bütün Amerikan bankacılık sistemini net şekilde ipten aldı. A B D'de peş peşe bankalar çat çat batarken pazar günü F E D A B D bankaları dediğim gibi domino taşı gibi peş peşe yıkılmasın diye acil bir kurtarma paketini yayınlayıp bankacılık sistemini ipten aldı kanka. Bu saatten sonra Fed'in ve A B D hükümetinin yeni banka iflasları olmasın diye neler yapması gerekir? Bunları masaya yatıracağız ve oradan da tabii ki de Bitcoin'lere, kriptolara gelmek lazım. Çünkü Fed'in kurtarma paketiyle Bitcoin ve altcoin'lere güzel paralar girmeye başladı. Bak ama bak bu video çok kritik çünkü çok önemli başka bir detay var. Binance C E O'su C Z stabil coinlerle ilgili çok kritik bir olaya işaret etti. Eğer bak net söyleyeceğim, elinde stabil coin tutuyorsan şu videodan bu videodan sonra iki kere düşün. İki kere düşün çünkü bence C Z bu stabil coin satışıyla birlikte bence herkesi de uyarıyor. Çaktırmadan gelen bir mesaj bu. Tabii ki de bunlar bir öngörü, yani bir şey duydum diye anlamında söylemiyorum. Evet, bu videoyu sonuna kadar izle kanka. Hatta her videoyu kendin için sonuna kadar izle. Şimdi kurtarma fonu falan dedik. Yine de yine de bak kimse rehavete kapılmasın. Çünkü bıçak sırtına gideceğimiz önümüzde dokuz ay var. Bu konuda aynı noktadayım. Hatta mecazi anlamda herkes kılıcını kuşansın dedim. Aynı noktadayım, boşuna demedim. Ha ama bu sözlerimi bak uzun vadeli Bitcoin analiziyle karıştıran dostlar oluyor. Hayır bak, Fed'in önünde çok yol, zorlu bir yol var. Evet, kurtarma paketini verdi. Yoksa domino etkisiyle birçok banka uçurumdan yuvarlanacaktı. Ama bak bu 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 Fed'in geri durucu anlamına gelmiyor. Bu son birkaç günde hayati derecede ne tür gelişmeler oldu? Hatta kimler hata üstüne hata yaptı, dişimi kıracağım artık. Bunları konuşalım. Bunları afiş edelim. Ha bak şöyle bir olay da var. Benim diğerlerinden daha az riskli dediğim ve tüm hepsini zaten Aralık ayında satıp çıktığım ve videolarda da söylediğim Binance operasyonu süreci ve öncesinde Twitter'da yabancı Twitter hesaplarından gelen kötü kokular neticesinde satıp çıktığım bu U S D C'leri biliyorsun. Ha onlar orada kritik detaylar var. Bu satı çıkmayı zaten söyledim. Tüm stabil coinleri sattık dedik zaten videolarda. Ama ama işte bak neden seksen sekiz sentlere kadar düştü? Ben zaten Hani şu an mesela elimde U S D C yok. O yüzden bu süreci kendi adıma rahat geçirdim ama bir, biraz biraz Tether var. Onları da ara ara giriyorum çıkıyorum falan. Onları da bitireceğim. Şimdi kankalar tüm yaşananları birkaç dakikada özetleyip kriptolara gireceğiz. Ama tabii anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Başlarken kanala abone olup like tuşuna basmayı sakın unutma. Videoları beğenip yorumlarını yaz, desteğini göster. Şimdi welcome on board bam bam başlıyoruz. Öncelikle şimdi bu yani bu anlattıklarım Amerikan bankalarının patlaması, patlayan bankaların türü falan. Bunları böyle kriptolara darbe olarak okuyanlar da var. Ben de bir kıs kısmen o taraftayım. Hani çok yanlış diyemiyorum onlara. Çünkü bak ne hikmetse yine tırnak içinde sadece bir haftada, sadece bir haftada bakın bir hafta içerisinde A B D'de üç tane banka battı, tamam mı? Bunlar Silvergate, Silicon Valley Bank ve Signature Bank, tamam mı? Bu üçünün de orta-, ortak özelliği ne? Kripto şirketleriyle yakın çalışmaları. Onların paralarını park edebileceği bir yer olmaları, onların onlara bir vaha sunması, bir çalışma alanı sunması aslında gibi özellikleri vardı. Fakat birazcık geriye gidelim. Bizim öncelikle canlı yayınlarda verdiğimiz F-, e, Fed'in Senato ile yaptığı sunumda, e, ne yaptı abi? Öyle bir şahin konuştu, öyle bir sert konuştu ki hatırla bak o canlı yayını, tamam mı? Buradan çıkış yok. Buradan kimse için çıkış yok dedi. Resesyonsa resesyon kardeşim dedi. Darbe ise darbe darbe dedi. Bu tarz cümleler kur-, kuydu, kurdu ve elini masaya vurdu. Bunları biliyoruz, canlı yayınlarda gördük. Faiz oranları da ne dedi abi mesela o süreçte? Faiz oranları beklediğimizden yüksek olabilir. Enflasyon beklenenden daha yüksek. yirmi iki Mart'taki enf-, işte toplantı sürecinde bu gelecek enflasyon verilerini falan görüp öyle karar vereceğiz dedi. Yani daha fazla faiz artışı yapabiliriz falan deyince zaten abi o gün dedim bak Fed bu açıklamaları biraz da hırçınlıkla yaptı. Çünkü önceki faiz toplantısında hatırla abi Fed'i kimse sallamadı o, o toplantıda. Fed yirmi beş baz puanlık faiz artışı yapıp hafif güvercin konuşunca Fed'i kimse kale falan almadı. Muhtemelen oradan da piyasaya bir hıncı vardı. Fed böyle konuşunca yirmi beş baz puanlık faiz artışı beklentisi bir anda hop ellilere yükseldi. Şimdi bile o kadar böyle hani olay olduğu bilmem ne kurtarma paketi geldi bankalara. elli baz puan beklentisi hala fazla, yüzde yetmiş yedilerde. Ha, ben de elli baz puanlık be, be, faiz artışını bekliyorum. Çünkü kurtarma paketinde zaten bankalara enjekte ediyorlar. Neyse kanka, buraları hızlı geçeceğim. Şimdi neler oluyor, neler bitiyor? Bizler ne yapmalıyız? Bu bir süredir zaten Silvergate'i F T X, F T X ilişkisi üzerinden vurmaya çalışan Elizabeth Warren gibi isimler buna devam edince bir anlamda müşterileri panikledi ve bankaya hücum ettiler. Dünyanın neresinde olursanız olsun bir bankaya bütün müşteriler hücum ederse o banka me-, bütün mevduatları karşılayamaz. Bu bankacılığın doğasına aykırı. Altcoin projeleri dahil tüm startuplar yavaşlayan ekonomi karşısında da her geçen gün bu mevduatlara geçmişte güzel bol paranın olduğu iki bin yirmi bir, işte iki bin yirmi dönemlerinde işte E, I C O yaparak veya işte V C Capital'lerden topladıkları paraları ne oldu? Silicon Valley Bank'e park ettiler. Buralarda tuttular ve bu paraları şimdi Fed faizleri artırdıkça günden güne paralar su-, suyunu çekince ne oldu? Bu paralarını daha çok talep etmeye başladılar bankadan. Ve bir üstüne de işte Elizabeth Warren gibi isimlerin panikletmesi falan gelince çok fazla detaya girmeyeceğim ama biraz da bunun üzerine tabii ban-, bu bankanın aşırı bala-, paranın bol olduğu ortamda bu müşterilerin mevduatlarını çok kötü yönetmesi sonucunda da banka bu talebi karşılayamadı ve sonuçta F D I C bankaya el koydu ve bankanın sitesine bu yazı yazıldı. Peki F D I C bankalardaki mevduat hesabına her müşteri için iki yüz elli bin dolara kadar sigorta veriyor. Yani banka battı mı battı? Okey. İçeride yüz bin doların mı var? Al kardeşim bu yüz bin doların deyip sana F D I C bu parayı ödüyor. Bu güzel ama dün akşam mesela Özgür Demirtaş da Twitter Spaces yanında, yayınında çok güzel anlattı. Verilerle de gösterdi kanka. Bu bankanın sadece çok küçük, yani yüzde iki nokta yedi falan civarı bir müşterisi sigorta kapsamında. Yani çoğu işte bu Silicon Valley Bank'in müşterisinin çoğu sigorta meblağının dışında kalıyor. yüzde doksan beşi belki. Çünkü çoğu şirket işte altcoin projesi üretmiş, I C O yapmış geçmişte, işte V C Capital'dan falan para almış, yatırım almış falan, gelmiş parasını buraya park etmiş. Neyse banka battı. A B D'de piyasalar kapandı ve bütün herkesi bir endişe sardı. Pazartesi piyasalar açılınca insanlar bankalara hücum edip tüm parasını çekerse ne olacak? Puf! İskambil'e bir dağılır yani. Maske düştü, takke göründü. Yok, takke düştü, kel göründü. Neyse benim işte bu şeylerle, deyimlerle, atasözleriyle aram hiçbir zaman iyi olmadı. Bir türlü toparlayamıyorum. Neyse, evet devam ediyoruz. Biraz sesim kötü ama idare et kanka. Birkaç büyük banka dışında yüzlerce, binlerce irili ufaklı A B D bankası bu talebi ne olur böyle bir durumda karşılayamaz ve çöker. Çökünce de A B D ekonomisi çöker. Fed'in işi daha da zorlaşır ve bu olmasın diye herkes hafta sonu Fed'e seslendi. Çık dedi, hafta sonu falan bekleme kardeşim dedi. Bu iki, bu hatta üç bankayı kurtar. Sigortası olsa bile insanlara ve şirketlere paralarını alabileceklerini söyle ki insanlar pazartesi günü bankalara sabah sekiz itibariyle koşup paralarını çekmeye çalışmasınlar, ekonominin altına dinamit koymasınlar dedi. Ama gerek kalmadı. Yani ekonomiye dinamiti bizzat zaten Hazine Bakanı Yellen koydu abi. Kurtarma planı falan yok dedi. Bunu söylerken aslında amacı muhtemelen başka bankalara ya nasıl olsa arkamızı toplayan var kanka ya. Bak işte hazine var, işte F E D var. Biz böyle bir riski bol bol alalım. Nasıl olsa arkamızı kıçımızı toplayan birileri var gibi düşünmesin diye bence bu açıklamayı yapmış olabilir ama bu açıklamaları başka zaman yapsın. Şu an zamanı değil. Yanlış yani. Strateji doğru. Eğer böyle düşünüyorsa strateji çok doğru ama şu an yanlış yani. Şu an bu yapılacak, açıklanacak bir şey değil. Ama ve sonuçta kanka F E D Başkanı ve, ve F E D Başkanı da şunu biliyoruz ki sert faiz artışıyla ekonomi sert faiz artışları ekonomiye zarar vermez dediği bir dünyada e, Yellen'ın da bankaları kurtarmayacağız demesi çok da şey değil yani, hani çok da şaşılacak bir durum değil. Ha bir an aklımdan komplo teorileri de geçti bak. Ulan dedim, acaba milletin bankalarda paraları batıyor, bunları da para yakma gibi mi düşünüyorlar falan dedim yani. Hani sonuçta da ha Fed toplayıp yakmış, dolaşımdan kaldırmış, ha bankadaki işte müşterilerin paraları batmış. Yani elbette sonuçları aynı değil ama her ikisinde de para dolaşımdan kalkıyor mu? Kalkıyor. Neyse ama <laughs> umarız böyle bir şey olmaz dedim ama olmadı da. Neyse kanka, A B D'de piyasalar açılıp insanlar bankalara koşup ekonominin altına dinamiti yerleştirmeden önce F E D bu bankaları kurtarıyoruz diye nihayet açıkladı. Kimsenin parası batmayacak deyince de tüm piyasalar rahat bir nefes aldı. Bugünden sonra iki yüz elli bin dolardan fazla A B D bankasına parası olan için işlem riski bana kalırsa sıfır olmalıdır. Çünkü bankaları kullanan sen, ben, şirketler falan oturup kendi işlerini mi yapacak kanka, yoksa bankaların risk yönetimi, banka yatırımlarını falan analiz edip yatırım yapacağı bankaları mı seçecekler abi? Amerika'da işte binlerce banka var yani. Hani bunlar böyle olabilecek bir şey değil. Dolayısıyla bu tweette de dediğim gibi A B D hükümeti bankaları denetlemeli, daha sıkı denetlemeli ve demeli ki bankanda iki yüz elli bin dolardan fazla paran varsa ve sigor-, sigortalanmayan mevduat oranı da toplam mevduat oranının yüzde altmışını geçiyorsa bu sıkıntı, bunu geçmemesi demesi lazım bankaya. Yani mesela işte bankada yüz bin adet hesap açılmışsa işte bunun yüzde altmışı sigortalı olma, yani sigortalı potansiyelde olması gerekiyor demiş demeli. Yani iki yüz elli bin doların altında olmalı. Aksi takdirde ne oluyor işte bu batan Silicon Valley Bank'teki gibi bankadaki paraların neredeyse tamamının sigortası olması gibi durumla karşılaşıyorsun ve patlıyorsun abi. Fena fena insanlar patlıyor yani. Neyse kanka, şimdi F E D'den gelen bu kurtarma paketinden sonra Bitcoin ne yaptı? İşte yirmi iki bin dolar civarlarına geldi. yirmi iki bin üç yüz dolarlarda şu an, hatta yirmi üç bin dolarlara değecekti neyse neredeyse. Genel olarak altcoin'ler falan da toparladı. Şöyle bir görüyorsun bak, hepsinde yüzde on, yüzde beş, yüzde altı falan böyle bir yükseliş var. Tabii seksen sekiz sente düşen U S D C de doksan altı sentlere falan toparladı ve bu kurtarma paketi sonrasında da bir dolara yeniden sabitledi. Ama bence Circle şirketi biraz daha güven kazanmak istiyorsa acilen bir dolara eşitliğinin bozulduğu sırada kimler ucuza panikle elindeki U S D C'leri sattı kardeşim, senin ne kadar zararın var, al sana şu kadar daha U S D C demesi gerekiyor. Bunu tabii bireysel diyemez. Bunu gidip işte borsalarla, Binance'la anlaşır, bilmem ne işte başka başka borsalarla anlaşır. Bunu yapar çünkü seksen seksen bir dolar olacak. Ömür boyu bir dolar olacak taahhütüne veriyorsun. Bu adam seksen sekiz sentten bunu satıyorsa bu adamın suçu ne? Bu adamın suçu falan yok. Onların zararını karşılaması gerekiyor. Ha bu arada bazıları diyor ki ya tüm bu olaylar kriptolara darbe vurmak için yapılıyor falan deniyor. Başta söylediğim mevzu. Ya ben aslında bunları çok reddedemiyorum.
Çünkü son bir haftada olan her şey ama her şey kripto şirketlerinin aleyhinde. Silvergate, S B V ve son olarak Signature Bank hepsi altcoin projeleriyle çalışan, onlara destek olan bankalar. Hepsi dibi boyladı sonuçta. Ama yine de A B D yeni Silikon Vadisi'ne kavuşmak istiyorsa asla tamamen bitiremez abi kriptoları. Net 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 bunu söyleyeyim. Sadece ara sıra kendisini işte Gary Gensler gibi adamlarla hatırlatarak veya bu tarz eylemler, eylemlerle, bu tarz işte e, ha-, sıcak hamlelerle, e, kendisini yine hatırlatarak hizaya çeker. Ama bitirmek isteseydi zaten doksanlarda dotcom balonunda Amazon'u, Google'ı falan bitirirdi. Ne derdi? Hep veriyorum bu örnekleri yıllardır. Ne diyorduk? Sen Amazon, internetten alışveriş ne yapıyorsun kardeşim? Bizim mağazalarımız var. Ben oradan vergi alıyorum. Sen benim mağazalarımın düzenini mi bozuyorsun diyerek hani şimdinin milyar dolar, trilyon dolarlık şirketi Amazon'u o zaman patlatıp kapatabilirdi mesela yani. Dolayısıyla onlar da çok iyi biliyor ki yeni para sistemi gelecek ve tüm taşlar yerinden oynayacak. oynayacak. En önemli soru bu. Peki bundan sonra ne olacak? Yani A B D piyasaları açılınca bence çok aksi bir durum olmadıkça piyasalar rahatlayacak, zaten açılmakta üzere bir yandan. Evet, devam ediyoruz. Ama, ama tabii kriptolar, A B D kriptoları İşte, e, S E C ve C F T C üzerinden istediği şekilde hizaya çekmeye devam edecek, bunu söyleyelim. Mesela şimdi S E C işte kripto şirketleri de ne diyor? S E C'ye kayıt olmaya çağırıyor mesela. Böyle bir çağrı yapıyor. Ben mesela böyle bir çağrıyı daha önce du- duymadım yani ya da hatırlamıyorum. Neyse, Coinbase'in hukuk deka- departmanında diyor ki S E C'ye bir altcoin projesinin kaydolması çok zor. Sen böyle bir çağrı yapmaya başladın da kardeşim, yani kurallarını da birazcık modernize et diyor. Bu da zor diyor. Neyse, bundan sonra kanka kriptoları muhtemelen işte S E C'ye kaydolanlar ve kaydolmayanlar olarak ikiye ayrılabi-, ayırabiliriz. Belki de kaydolup işi kuralına, yani A B D'nin kuralına uygun şekilde yapanlar A B D borsalarında istediği gibi ne olacak, listelenebilecekler belki. Bu projeler daha çok yatırımcı çekebilirler. Yeni dönemde böyle bir rüzgar görebiliriz. Henüz değil, henüz erken ama böyle bir rüzgara da hazırlıklı olalım, benden söylemesi. Evet dostlar, devam ediyoruz. Şimdi o önemli mevzuya gelmek istiyorum. Başta söylediğim stabil coin mevzusu kanka. Binance C E O'su C Z, stabil coinler ve bankalardaki değişiklikler göz önüne alındığında bu, bu kelimeye dikkat, geleceğim birazdan. Stabil coinler ve bankalardaki bu değişiklikler göz önüne alındığında Binance B U S D'den kalan bir milyar dolarlık, bak burada Türkçe'ye de çevirdim, ekranda kendin oku diye, bir milyar dolarlık endüstri kurtarma fonunu Bitcoin, B N B ve Ethereum dahil olmak üzere kriptolara dönüştürecek diyor. Zincir üzerinde bazı fonların hareketleri olacak. Şeffaf şekilde bunları göstermeye çalışıyoruz diyor. Şimdi bak kanka, güzel, ne güzel şeffaf falan ama bak sen kripto ekosistemine can suyu olacak bir kurtarma fonunu fonunu üstelik ayı sezonunda neden Bitcoin, Ethereum veya B N B gibi kriptolara çeviriyorsun, tamam mı? Soru bir. Eğer yani kripto ekosistemi biliyorsun ki dolar bazlıdır. En iyi kurtarma yolu da dolar bazlı yatırı, yapılan yatırımlardır. Ama ben sana söyleyeyim abi, kendisine artık hiçbir stabil coin'e güvenmiyor. Binance'in kendisi zaten elindeki B U S D'leri satarken ve yerine başka bir stabil coin almayıp Bitcoin, Ethereum, B N B falan ya bu kriptoları alıyorsa bence artık dediğim gibi kendileri de hiçbir stabil coin'e güvenmiyorlar. Ama bunlar bak altını çizeyim, hiçbir bilgiye dayanmıyor. Bunlar sadece benim analizim, olur olmaz. Ha, haklılar mı böyle düşünüyorlarsa bence haklılar. Her ne kadar kriptolar daha da düşüp işte para kaybı yaratsa ve elindeki o bir milyar dolarlık endüstri kurtarma fonu belki işte daha da düşük bir rakama düşse de bu hamle bence kendileri açısından mantıklı. Çünkü A B D biliyorsun Binance'e bileniyor, Paxos'a bileniyor, saldırıyor. Altcoin'leri S E C aracılığıyla hizaya çekmeye çalışıyor. Bunları yaşıyoruz, sürekli videolarda anlatıyoruz. Dolayısıyla Binance'e de ben bir şey diyemem yani. Hatta bu mesajı ben stabil coin'lerden çıkış için uyarı niteliğinde de aldım yani. Hani ben, ben böyle düşünüyorum. Bence kripto ekosisteminin gizli kapaklı olarak bir uyarı da olabilir yani C Z. Yani hani tabii burada böyle alenen çıkın kaçın diyemez abi, infial yaratır yani, öyle bir şey yapamaz. Ama bu da böyle gören gözler için, tamam mı? İnsanları infiale teşvik etmeden bir uyarı niteliğinde bir mesaj da olabilir. Ben bunu söyleyeyim, ben bu mesajı böyle aldım. Buna göre hareket ediyorum zaten. Hani Aralık ayından beri bir fiil bunları da anlatıyorum. Evet, zaten burada da yaptığı işlemi görüyorsun. İşte bir milyar dolarlık bir şeyi ortalama işte Binance Recovery kurtarma fonundan Binance'e çekti. Evet, devam ediyoruz. Dünya piyasalarında neler oluyor? Tabii ki de Extreme Fear'da korku iklimin devam ediyor. Ama S and P beş yüzde kanka bak çok kritik bir yerdeyiz. Bayağı kritik. Yani buradan piyasalar açılır açılmaz bence dört bin üzerine en azından üç bin dokuz yüze atmamız lazım. Yoksa ne olur biliyor musun bak kanka, ben sana göstereyim bak. Şimdi çok kritik bir noktadayız. Görüyorsun değil mi? Neredeyiz abi? Neredeyiz? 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 Kırdık. Burayı kırarsak çöküş gelebilir. Yani S and P beş yüz tarafında çöküş gelebilir. Bunlar önemli şeyler bak. Çok kritik mevzudayız. Ha, buradan üç bin sekiz yüze tekrar tutunabilir belki. Çünkü bu bölgeler görüyorsun bak üç bin sekiz yüz bölgeleri kısmen tutunma bölgeleri olabiliyor. Ama yani beyaz çizginin altı, üç bin dokuz yüzün altı her ne olursa olsun kritik mevzu, kritik bölge. Bunu söyleyelim bak, şu bu bölge buradan birazcık yukarı atması beklenir, yapması lazım. Peki D X Y neredeyiz? D X Y yüz üçlerdeyiz. Biraz işte kurtarma paketiyle falan birazcık gevşedi. Birazcık piyasalara para aktı falan. Çünkü hani Fed de geri atmak zor, geri adım atmak zorunda yani. Bu kadar şahin olamaz. Olamaz, yoksa hani resesyonsa resesyon, işte darbe ise darbe. Bu tarz açıklamalar yaptı. Darbe demedi de yani hani bu tarz bu minvalle konuştu. Ee, bu da bankaları patlattı yani. Hani bunu öngörmüyorlardı. Bu da onların belki de basiretsizliği. Şimdi kanka yüz üçlerdeyiz D X Y'da. Bir e, dead cross falan yapmış ama yani durum bu. Durumu. Peki para nereden nereye akıyor? Gördüğün üzere on yıllıklar düşüyor. D X Y düşüyor. Altındaki çıkışı görüyorsun. Bitcoin'de bak, Bitcoin'de negatif durumlar var. Silvergate, işte e, bu diğer banka Silicon Valley Bank, yani biraz daha kriptolar üzerinde Binance F U D'ları falan. Dolayısıyla F T X F U D'ındaki kadar olmasa da şu an işte İşte altını, altına korele gitmememizin sebebi kriptolara olan ekstra baskı. İşte Gary Gensler'ın, S E C'nin baskısı falan. Burada sürekli oluşturulan olumsuz haberler kriptoları belki hemen düşürmüyor. Bak şimdi düşürmüyor dediğin zaman, yani şunu dediğin zaman ya Bitcoin işte bak her şeye rağmen yirmi bin doların üzerine. Güzel, evet haklısın ama yetmiyor. Şimdi a, piyasanın rengi değiştiği zaman, altına para gittiği zaman, yükseldiği zaman ya da işte Bitcoin, e, S and P beş yüze falan para gittiği zaman bakıyorsun Bitcoin çok fazla yükselmiyor. İşte burada da olumsuz haberler orada devreye giriyor. Bunları bilmek lazım. Peki kriptolarda ne var? Yine kırk dokuza geldik. Güzel aslında her şeye rağmen orta karardayız açlık ve korku endeksinde. Kriptolarda da bak Ethereum'a, Total Market'e, Tether ve Total iki genel olarak bir para girişi var dün akşamdan beri. Burada şöyle bir baktığımız zaman kankalar, Ee, neler var karşımızda? Mesela Tether'den Bitcoin'e gidiyor. İşte Amerikan dolarından Bitcoin Ethereum'a doğru gidiş var. Tether'den işte Bitcoin ana olmak üzere B U S D, U S D C falan gidiş var burada. Ve bunun dışında boğalarla ayıların savaşında neler yaşanıyor? yirmi iki bin üç yüzlerdeyiz şu an, değil mi? Evet, şunu şöyle bir güncelleyelim. Burada bak. Burada aslında başka oyuncular devreye girince, yani F E D, kurtarma paketi, bankalar falan, order book üzerindeki balinalarla ayıların savaşı birazcık sekteye uğruyor. Bunları biz başka zamanlarda da gördük. Şu an bence birazcık balinalarla ayılar burada birazcık geriye çekilmişler. yirmi iki bin beş yüzlerdeyiz şu an. Güzel bir pump geldi aslında piyasaların, e, açılmasıyla, açılıyor olmasıyla birlikte. Ama yani burada birazcık e, ayılar zaten bırakmış gibi hiçbir şey yok. Ayı, e, boğalar biraz daha yirmi bir bin yedi yüz, yirmi bir bin sekiz yüz oralarda desteklemeye çalışıyorlar. Peki longlara, shortlara baktığımız zaman bak canlı canlı gördüm. Biraz daha longlara gidiyor. Para biraz daha geliyor. Güzel. Peki son dört saatte longları patlatmış. Son bir saatte hop güzel. Bak son bir saati görüyorsun. Shortlar patlamış. Yani biraz daha temizliyoruz. Biraz daha o çıkan para içeri giriyor. Bitcoin, Ethereum, hop, F I L, C F X, işte Solana, X R P, Matic, F T M, e, Litecoin, Gala ve A D A, bunlar en çok likidite edenlerden. Peki bu, e, zincir analizine baktığımız zaman destek nerede var? yirmi bir bin beş yüz ve yirmi bin sekiz yüzlerde destek var. Onun altında yirmi bin yüzlerde destek var. Ama büyük direnç yirmi iki bin sekiz yüz yirmi üç bin beş yüz aralığında bak. Onu söyleyeyim. yirmi iki bin sekiz yüz yirmi üç bin beş yüz. Yani yirmi üç bin beş yüz diye aklında tutabilirsin. Orada direnç var. Yani büyük direnç var. Orayı kırmak lazım. Yani aslında şuraya baktığın zaman zincire yirmi dörde gelebilsek rahatlayacağız demek istiyorum. Ama, e, şimdi zincir tarafında da önemli veriler var. Bak ekranda görüyorsun. Şimdi, e, son işte bu banka batışları da birazcık, e, madenciler harekete geçti ama çok büyük bir hareket yok. Asıl veri burada bak. Kurumsallar saldırmış. Abi saldırmış. on, dokuz, on sekiz ya on dokuz beş yüz yirmi bin dolar bölgelerinde görüyorsun bak. Kurumsallar deli gibi saldırmış. Yeşil bölge çok alım yaptığı bölgeyi gösteriyor. Abi saldırmak hafif kalıyor yanında. Abanmış. Yani kapış kapış gitmiş Bitcoin, öyle söyleyeyim. Yani bu tabii kurumsallar tarafından Bitcoin özelinde olan bir şey. Yani on dokuz bin, on dokuz bin beş yüz Bitcoin'de çok ucu-, ucuz olarak algılanıyor. Tabii buna birazcık kri-, krizlerine girişi var. Ve tabii şöyle bir wallet'a baktığımız zaman wallet'ların hepsinin sadece çok küçük yatırımcı haricinde hepsinin boynu bükülmüş kanka. Bütün büyük, e, yatırımcılardan çıkış var. Kurumsallar toplamış, balinalar çıkmış. Özeti bu. Peki e, adil fiyatına Bitcoin'in on dokuz bin yedi yüz dolar, onu söyleyelim. Peki büyük bir düşüş bekler miyiz? Şu an güncelde, güncel tarafta yirmi bir bindi bu birkaç gün önce burada büyük düşüş için beklediğimiz, e, senaryo, beklediğimiz pozisyon. Ama şu an yirmi bin dolara geldi. Tamam mı? yirmi bin doların altında kalmadıkça büyük bir çöküş beklemeyiz. Ama C M E tarafında boşluk var. Bak şu yirmi bin dolar boşluğunu biliyorsun değil mi? Bak videolarda anlatıyorduk. yirmi bin dolar bo- bölgesinde boşluk var. yirmi iki bin, yirmi üç, yirmi dört bin dolarlarda dahi biz bunu söylüyorduk. O boşluk geldi geldi kapandı. Bak nerede kapandı görüyorsun. Hani bu C M E yok abi, yok abi çalışmıyor falan diyenlere binler, yok binlerce fazla olur ama onlarca yüzlerce örnek gösterebilirim geçmişte çalışan. Şimdi böyle bir bunu bir saatlikte gösteriyoruz ama yani aylıkta falan baktığın zaman ya da şeyde günlükte bin, yani yüzlerce var. Şimdi bak bu kapanmış ama burada yenisi açıldı. Kanka hayır, vatana millete hayırlı olsun. Burada yenisi açıldı. Neresi orası? yirmi bir bin, yirmi bin dolar bölgesi abi. yirmi bin, yirmi bir bin dolarda yenisi açıldı. Elçiye zeval olmaz. Peki zincirde ne var? Bak şimdi şöyle bir fincan, zincir diyorum teknik analizde şöyle bir fincan var kanka. Şöyle bir fincan yaptık muhtemelen. Burada yirmi dört bin dolara kadar bunu tamamlayabiliriz ama tepemizde şu an yirmi iki bin sekiz yüzde çifte direnç var. Hem Fibonacci hem de, e, iki yüz elli günlük, şey, iki yüz günlük direnç var. Şu an kanka benim istediğim yirmi iki bin iki yüz dolar üzerinde tutunalım yeter. yirmi iki bin iki yüz dolar benim için yeter bak. Bunu söyleyeyim. Tamam mı? Çünkü bu fincan tekrar kulva şeye dönebilir, tekrar çıkabilir ama yirmi dört bin dolar potansiyeli var bence şu an. Bakalım göreceğiz. Şimdi kanka dört saatlikte, e, al sinyali vermiş. bir saatlikte yani birkaç saatlik trade'de sat demiş. Yani şu an biraz hani birkaç saatlik trade yapıyorsan sağ solu belli değil ama bir iki günlük trade'de güzel demiş. Günlükte de güzel demiş. Bak biraz daha toparlıyor. Günlük tarafta yani böyle üç günlük, beş günlük, bir haftalık trade yapıyorsan fena değil diyor. Şimdi Ethereum'a geçelim kanka. Ethereum'da neyimiz var? Ethereum'da bak şu an büyük destek bin dört yüz kırk ikilerde var. Onun üzerinde bin dört yüz doksan, bin beş yüz otuz sekiz falan var. Direnç çok büyük yok. bin beş yüz, bin altı yüz otuz üçlerde var. Ethereum'un, e, tekniğine baktığımız zaman bak şu çizginin altında kalması bence sıkıntı. bin altı yüz. Eğer bak iki bin dolar pozisyonu için benim gireceğim bölge bin yedi yüz seksen bölgeleridir yani. Onu, o zaman tabii yine bakarız ama şu anki tarafta o. Ama tabii şuradaki analizin üzerinden de bayağı zaman geçti. Bu kadar geçmesi de çok daha iyi bir şey değil. Ama o zaman bakarız kanka. Şimdi büyük desteğin arkasında kalıyor. Arkasında kalıyor. Şurada kalıyor. Bak.
Şöyle günlük değil de şunu bir şöyle bir dört saatliğe çekelim. Evet bak bu yani şu an benim beklediğim bin altı yüz elli dolar üzerinde kalsın, güzel. Şu an bin beş yüz doksan altı, o zaman şu beyaz çizginin, beyaz desteğin altında kalacak. Genelde çok bir formasyon çizmiyorum çünkü sert hareketlerden sonra önce bir toparlayıp yolunu yordamını bulması, yeni formasyonu çizmesi gerekiyor. Ethereum dört saatlikte al sinyali vermiş. bir iki günlük trade'de pozitif demiş. Birkaç saatlik trade'de, bugünkü trade'lerde biraz daha yolunu yordamını bulsun, yönünü bulsun demiş. Yükseliyor falan ama yine de eşeği sağlam kazığa bağla demiş. Günlükte de bak günlükte o da pozitif, onu da söyleyelim. Evet, durumlar böyle kankalar. E, altın ve gümüşe daha sonra bakarız video uzamasın diye. Kendine çok iyi bak. Yorumlarını mutlaka bekliyorum. Kanala abone ol. Desteğini göster. Evet, hoşça kal. Bye bye.